Evet, herkese merhaba. Bugün masamızda son zamanların en popüler, en çok konuşulan hisselerinden biri var. R E E D R. Peki bu hissede teknik sinyaller bize ne fısıldıyor, sırada ne var? Gelin hep birlikte bu işin derinine inelim. REEDR biliyorsunuz müthiş bir çıkış yakaladı. Sonra biraz soluklandı. Haliyle şimdi herkesin aklında o malum soru. Ee, şimdi ne olacak? İşte biz de bu bölümde teknik verileri birer dedektif gibi kullanarak bu sorunun cevabını arayacağız. Peki nereden başlıyoruz? Önce bir mevcut durumu, yani olay yerini bir inceleyelim. Karşımızda son dönemde ciddi hareketler görmüş ve şimdi tam bir yol ayrımında duran bir hisse var. Aslında REEDR'ın mevcut hikayesi bildiğiniz bir halat çekme oyunu gibi. İpin bir ucunda hisseyi yukarı çeken güçlü bir yükseliş trendi var. Ama ipin diğer ucunda kimler var? Zirvelerden karını cebine koymak isteyen satıcılar. İşte hisse de tam bu iki gücün arasında nereye gitsem diye bir denge arayışında. Şimdi soruşturmamızın ilk ve en önemli kısmına geliyoruz. Elimizdeki en somut delillere bakacağız. Fiyat ve hacim. Unutmayın, bu ikisi bize genellikle hikayenin en can alıcı kısımlarını anlatır. İşte bakın, ekrandaki bu zaman tüneli her şeyi özetliyor aslında. Temmuz'da sekiz doksan dörtten bir başlıyor, Eylül'de on iki kırk ikilik zirveyi görüyor, sonra hop Ekim ayında on otuz üçe geri çekiliyor, resmen bir hız treni. Kemerleri bağlamak lazım. Ve bu fiyat hareketleri yalnız değil, yanlarında çok sağlam bir tanıkları var, işlem hacmi. Dikkat edin, fiyatın zirve yaptığı on sekiz Eylül'de hacim de tavan yapıyor. Yani yatırımcı ilgisi de zirvede. Sonra fiyatın durulduğu yedi Ekim'de ise hacim dipte. Piyasa sanki nefesini tutmuş, bakalım ne olacak diye bekliyor. Soruşturmada ikinci perdeye geçiyoruz. Bu sefer tanık kürsüsüne teknik göstergeleri çağıracağız. Ama baştan söyleyeyim, bu tanıkların ifadeleri biraz çelişkili. Hepsi aynı şeyi söylemiyor. Burada bir fikir ayrılığı var. İşte kanıt dosyamız önümüzde. Gelin bakalım tanıklar ne diyor. R S A kırk altı altmışta durmuş, ben ortadayım, kararsızım modunda. M A C D ise negatif bölgede. Yani bize diyor ki dikkatli olun, bir zayıflık var. Ama hikayenin rengi tam burada değişiyor. Stokastik ve Williams yüzde R adeta yeter artık, bu kadar düştü, aşırı satıldık, bir tepki gelmeli diye bağırıyor. İşte size klasik bir teknik analiz çıkmazı. Tahterevalli'nin bir tarafında zayıflık sinyali veren M A C D ve trend gücünün azaldığını söyleyen A D X. Öbür tarafında ise fiyat çok düştü, artık toparlanabilir diyen Stokastik ve Williams yüzde R. Piyasa bu iki zıt kutup arasında resmen arafta kalmış. Peki, tüm bu çelişkili ifadelere baktık, kanıtları topladık. Artık bir karara varma zamanı. Bütün bu ipuçlarını bir araya getirdiğimizde hissenin röntgeni nasıl çıkıyor?
Şimdi bu kadar karmaşanın içinde bize yol gösterecek kilit bir delil var. İşte o rakam. üç yüz altmış beş virgül altı milyon. Peki ne bu? Bu tam olarak on virgül otuz iki on virgül otuz üç lira seviyesinde birikmiş olan lot miktarı. Yani burası hissenin ağırlık merkezi, adeta kilit taşı. Peki bu devasa rakam bize ne anlatıyor? Şunu anlatıyor, alıcılar ve satıcılar tam bu noktada birbiriyle yenişememiş, bir denge kurulmuş. Ne alıcılar fiyatı yukarı itebiliyor, ne de satıcılar aşağı çekebiliyor. Hisse bu düğümü çözecek bir kıvılcım bekliyor. Madem hisse bir kararın anında, o zaman gelin biz de olası gelecekleri bir masaya yatıralım. Bu savaşı boğalar mı yoksa ayılar mı kazanacak? İşte bu soruya vereceğimiz cevaba göre önümüzde üç farklı yol beliriyor. Şimdi bu üç senaryoyu netleştirelim. Birincisi boğa senaryosu. Alıcılar gaza basar ve şu meşhur on altmış direncini kırarsa bir sonraki durak on bir sıfır sıfırlar olabilir. İkincisi ayı senaryosu. Bu sefer satıcılar ağır basar ve on on üç desteği aşağı kırılırsa kendimizi dokuz seksen dokuz altmış bandında bulabiliriz. Ve son olarak üçüncü senaryo, yatay senaryo, hisse bu dar alanda bir süre daha sıkışır, kararsızlık devam eder. Peki bu senaryolardan hangisinin ihtimali daha yüksek? Elimizdeki verilere, özellikle de o aşırı satın diye bağıran göstergelere ve devasa denge noktasına bakınca analizler kısa vadede en olası senaryonun ya yatay bir seyir ya da yukarı yönlü ufak bir hareket olabileceğini gösteriyor. O zaman toparlayalım. Yükseliş bekleyen boğaların oyunu başlatabilmesi için kırması gereken sihirli rakam ne? on lira altmış kuruş. Bu rakamı bir kenara not edelim. Peki ya düşüş bekleyen ayılar? Onların kalesi neresi? on lira on üç kuruş. Bu destek seviyesi ayakta kaldığı sürece düşüş baskısı sınırlı kalacaktır. İşte tüm kanıtlar, tüm senaryolar önümüzde. Soru çok net. Alıcılar ve satıcılar arasındaki bu kritik savaşta ilk hamleyi kim yapacak? on altmış mı yoksa on on üç mü önce kırılacak? Cevabı piyasanın kendisi verecek. Gözümüz bu seviyelerde olacak. İzlemeye devam.